Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow.
Var, mikrofonumuzu açalım. Kameramızı ufaktan bir ayarlayalım. Aleykümselam, hoş geldiniz. Umarım güzel bir cuma geçiriyorsunuzdur. Mübarek hoş geldin. Aleykümselam. Başır aleykümselam, hoş geldin Mustafa. Bugün başaramadık abi. Yine başaramadık. Buranı bozacağım ya. Böyle içimden geldi. Bir an bir karar verdim. Bu yanı bozalım dedim. Yayına girmeden önce bu karar verdim. Neden bilmiyorum abi. Çünkü pazar, hani daha doğrusu PK beni sarmıyor. Yani ben bu oyundan PK atmaktan gerçekten zevk almıyorum. Ben bunu anladım. Ne olsun ya, birden geldiler Kayseri'den nefret ettiğim. Hayır canım, misafire nefret denir mi? Baş göz üstüne. Pastırma sucuk getirdilerse sıkıntı yok. <laughs> Knight artık arka planda, pazar açık kalacak. Önde başka oyunlar oynayacaksın. Bir tık artı, evet. Yani pazarda arkadaşlar şöyle, Knight'ta daha doğrusu PK beni sarmıyor. Upgrade yapmıyorum. Yani ben bu oyundan farm atmaktan, böyle deli gibi oturup bilgisayar başında mob kesmekten hoşlanan bir insan. Ya da pazardan hani böyle al sat yapmaktan hoşlanıyorum. Ben bunu anladım. 15 yılın ardından ben bunu anladım. <laughs> Bu arada abonelere özel çekilişimiz olacak. Hala ben konuşmadım Kemal abiyle ama olacak. <laughs> Gerekirse hatta kendimle koymayı düşünüyorum. Koyayım mı koyayım lan, ne olacak sanki. 1K kadar da ben kendim koysam abi. Önümüz bu ay, yani bu önümüzdeki ayın ilk haftası aboneler özel çok güzel bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. En son YouTube'u bırakırken bir 3 bırakırken değil. En son YouTube çekilişinde aşağı yukarı bir 3-4K'lık çekiliş yapmıştım. Sonra tatile falan çıktım zaten. Bir daha da çekiliş yapmadım. Twitch'te güzel bir çekiliş patlatalım. İlk çekilişimiz olsun. 83 Rabbit 1 %63 aldığım adam full artı full görev olduğunu söyledi. Skill statı 0. En büyük avantajı o zaten. Adam istediği gibi basacak direkt çarı. 675'e sağ tıkladı. Ulan çarda açı yok ki niye sağ tıkladın? Erkek değil ya. Ne erkeği? Pamela Pamela diyor. Female. Female erkek miydi? Erkek değil oğlum. Mele erkek. Pamela dostum. Pamela. <laughs> 6-7K'ya farm için ne dizebilirim? 6-7K'ya güzel çar dizilir. Reis, Sirius ve Altar'da başlayacağım 2 yıl oldu bırakalı. Çok şey değişmedi zaten Freezy ya. Hoş geldin bu arada. Ürettiğimiz elektrikten vergi ödemek de saçma olurdu. Ama Altar'ın oldu. Sen o elektriği devlete hediye olarak hibe ettiğin zaman, yani fazla ihtiyacından fazla ürettiğin zaman, devlete verdiğin zaman abi onun vergisini veriyorsun. 675 değil mi? 83, 84 çarı koymadık. Tamam. 675 hayırlı olsun elemanım. 3-5 kuruş için bir aydır bekliyordu çar elimde. Veya 7K ile pazara başlayacak olursam hangi serverda başlayayım sence? Destan, eski server istiyorsan Destan'a git. Yeni server istiyorsan Vega, Altar, Sirius. Nereye istersen.
CZ'de farm atmak için çar atsana. Onu düşündüm Altar'ın oğlu bak. CZ'de farm atarız. Hani FOV 3 Dual Warrior Railing var. Akaranek var. Sos var artı 3. Hani Priest açarım. Full 9 yaparız Priest'i. 9 EE 9 Keeper setini yaparız. Ama sıkıntı şu. Farm attırmazlar. Ben biliyorum. Kaç yıldır abi? Neredeyse 1,5-2 yıla yaklaşmadık daha da. Bir yıldan fazladır hani farm atıyoruz, şey yapıyoruz. Bir de Twitch'e geçtim. Ben CZ'de böyle yayın açıp CZ'ye farm atmaya gittiğim zaman benim bir de CZ'de bir aydır adamları tokatlıyoruz bayağı bir kuryanla. Ve peşimi bırakmazlar. O yüzden hani farm işini yayında yapmam ben. Gerek yok. Sinirlenmeye gerek yok. Altar'da eski pazarcıyım. Şimdi tekrar başlayacağım ama nerede başlasam bir karar veremedim ben de. Crazy şöyle bir şey var bak. Benim kafama da yatıyor. Atıyorum kaç GB'm var? 200 GB'm var elinde. 200 GB'n varsa 100 GB yeni server'a göm. 100 GB'yi eski server'a göm. Elinde birden fazla bilgisayar varsa mantıklı olabilir. Yapan tanıdığım kişiler var. Adam 100 GB Sirius da var. 50 GB daha doğrusu. 50 GB ile Sirius'u çeviriyor. 100 GB ile başka bir serverda adam. İki bilgisayar Destan, iki bilgisayar Sirius'a sal. 50 GB 50 GB böl. İki tanesiyle float atarsın abi. İki tanesi de selde olur. En mantıklısı. Benim biraderim mesela çalışıyor. Burak diyor pazar yapmak istiyorum hani ben de diyor. Ne yapayım diyor. Var onda da 2-3 bilgisayar. Hani av pazar yapacak. Yani abi diyorum yaptığına değmez. Yaptığına değmiyor abi çünkü neden değmiyor? E sen şimdi atıyorum hemen örnek. Over'ın artı 3. Ne kadar? 320 milyona selde, 820'ye selde. Ben bunu 8 GB 790'a satarım diyorum. Bu adam 720'ye buy açmış. E şimdi ben alttan acil item alınır diye geçtiğim zaman ben bu favorunu 7.5 GB'ye satın alırım. 7.5'a aldığım zaman abi bu buydaki adam boşuna oturmuş olacak ki. Anlatabiliyor muyum? Sirius gibi bir serverda zaten yani sürekli ben yattığım zaman yatmam, ben gitsem pazarda geri kalan 100 tane pazarcı var. İlla gecenin her saati birisi oluyor arkadaşlar. O yüzden av pazarı çok önermiyorum. Yeni server muhabbeti yok. Uzun zamanda gelmez. GB bu kadar değerliyken gelmez arkadaşlar. Boşuna beklemeyin. Krowaz vesaire getirecekler mi acaba yeni serverlara, onu merak ediyorum. Benim için çok zor gözüküyor. Neden? Şöyle bir şey var. Oyunda evet biraz sıkıldık. Sürekli aynı döngüdeyiz. 3 yıl olacak neredeyse. Ama GB bu değerdeyken en fazla Bifrost gelir. Delos bile yeni geldi. Yani Bifrost'u getirirler büyük ihtimalle. Krowaz UTC çok sonra. İtem bırakmadılar serverda. Krowaz UTC min 1,5-2 yıl sonra. Krowaz UTC ne zaman gelir biliyor musunuz? Ekstrem bir şey olması lazım arkadaşlar oyunda. GB'si değer kaybetmesi ama böyle aniden pat diye, tamam mı? Direkt yarı yarıya değer kaybetmesi lazım. Yarı yarıya user kaybetmesi lazım. Krowaz ve UTC'yi anca o zaman getirirler. Yani ellerinde bir koz olarak bekletiyorlar bence. Krowaz gelirse yeni serverlar açılır zaten oraya Aynen öyle. Zaten bir de şöyle bir şey var. Krowaz ve UTC geldiği zaman aşağı yukarı 2 ay sonra 3 ay sonra abi şey geliyor direkt. Yeni server geliyor. Her fix hep böyle oldu. Yani bu Krowaz muhabbeti döndü. Eğer Krowaz gelirse Krowaz UTC zaten şey. Krowaz UTC geldiği gibi itemler yani şey fiyatları biraz yükselir. GB değer kazanır. Direkt elinizden çıkaracaksınız tüm itemleri. 2 ay bekleyeceksiniz. 2 ay sonra yeni server'a geçeceksiniz.
Partiye bakayım. Of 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 of. Oo. Vallahi güzel parti ha. Priest'imiz bile var. Okçumuz var. Tek mage değilim. Yapıştır. Kazanırız bu partiyle. Haydi aslanlarım.
A few moments later.
Oh, zengin oldum. 3 tane black, bir tane green. Çok güzel. Ben de mesela üniversite yıllarımda hem kuryelik yaptım hem çalıştım abi. O paketçilik var ya. Bir keresinde paket götürdüm bir yere. Kadın, tamam mı? Yaşta değil. Orta yaş. 45-50 yaşında. Abi normalde hep böyle güler yüzlüyüzdür, şeyizdir kuryelik yaparken, paketçilik yaparken. Kuryeysen içeride servisçi arkadaşın olur. Servisçi şeyi hazırlar. Senin paketini hazırlar. Yani kaç ketçap konacak, mayonez konacak, baharat ne kadar konacak. Pizzayı falan zaten aşçı hazırlıyor, kesiyor, hiç elletmiyor kimse, kartonluyor. Sen hazır paketi alıyorsun, gidiyorsun. Yani benim çalışma sistemimiz öyleydi abi. Bizim bu arkadaş, çalıştığım arkadaş Fanta, Pepsi yerine Fanta mı? Fanta yerine kola koymuş. Abi kadına götürdüm siparişi. Ulan kadın bir bağırdı bana, şöyle baktı tam şeye, kolaya. Dedi ben dedi kola içmiyorum dedi. Niye Fanta getirmediniz? Niye hep böyle salaklık yapıyorsunuz dedi. Ben bir şok oldum orada. Dedim hani kadına karşı bir şey de diyemedim. Şimdi çalıştığım yer. Küfür etti böyle. Salak malak dedi, niye yapıyorsunuz dedi. Tamam ablacığım dedim, verin dedim, ben götüreyim değiştireyim dedim. Sensin abla dedi, ben kaç yaşındayım dedi. Niye şey yapıyorsun dedi. Hani bu sefer oradan bir vurdu bana. Belli bu kadın 50 yaşında abi, menopoza girmiş böyle, tamam mı? O bunalık o şey günlerini yaşıyor yani. Bana fırça atıyor. Ulan ne diyeceğim abla demeyip, anam yaşımda kadınsın yani, abla demeyip ne yapacağım ben sana? Neyse abi hiçbir şey demedim kadına, hiç tartışmadım. Normalde var ya bir başkası olsa kadın erkek ayırt etmem yani o konuda. Haklıysam sonuna kadar giderim. Tamam abi yanlış sipariş de gitmiş olabilir sana ama tutup öküz gibi yani böyle şey yapmana gerek yok. İnsan gibi rica etsen zaten gene değiştireceğiz. Neyse aldım bunun kolasını. Direkt şey indim. Dükkana gitmiyoruz bu tarz durumlarda müşteri memnuniyeti için. Direkt abi aşağıdaki bir tane markete girdim. Marketten aldım şeyini verdim. Fantasını aldım verdim. Bulut hoş geldin. Hoş geldin dostum, eyvallah. Fantasını verdim abi bu kadına. Sonra gittim patrona dedim bak dedim bu kadın böyle böyle yaptı. Başkası olsa ben bu kadının dedim. <laughs> Tabii küfür etmiyoruz da. Çok da kavga ederdim dedim yani. Dedi Burak dedi sıkın. O zamanlarda daha yeni girmişim lan kuryeliğe. Neyin ne olduğunu bilmiyorum. Mal gibi böyle gülüyorum herkese, tamam mı? Neşe saçıyorum etrafıma. Zaten yemek sepetinde ben kuryeliğe başladım abi. Bir ayda 100 tane mesaj geliyorsa zaten çok rahat 40-50 tanesine ben gidiyordum bunların. Part time çalıştığım için 40-50 tane mesajdan hepsi hani kurye çok güler yüzlü, kurye çok güzel, samimi, hani yani gerçekten yorumlar yıkılıyordu. Dedi Burak dedi sıkıntı değil. Bir de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hani siz olun. <laughs> Şey şöyle toparlayayım. Siz olun, bir yeri arayıp böyle emrivaki konuşmayın. Sipariş veriyorsanız. <laughs> Hani karşınızdakini küçümsemeyin. İkinci gelen pizzanın tadı farklı olabilir. Yani belki ürün bayattı ya da başka bir şekilde farklı. Tabii ki de şey değil. Az piştiğinden falan farklı olabilir tadı. Haberiniz olsun. Kolanızın böyle kolayı açtığınız zaman paf diye böyle etrafı sulayabilir. Siz bunun farkında olmazsınız.
Ya daha sonrasında zaten şey yapıyoruz. Bu tarz müşterileri abi hiç uğraşmadan oraya not düşüyoruz. Bir database'imiz var. Adam aradığı zaman aynı numaradan orada lap diye çıkıyor adresi, ismi. Zaten siz bir yer aradığınız zaman atıyorum buyurun Burak Bey vesaire diye söylerler. Sizin özel olduğunuzu hissettirmek için olur o. O database'de zaten kayıtlısınız. Bir kere numaranız düştüğü zaman oraya giriyorsunuz. Üçüncüye sipariş veremiyor. O numaraya not düşüyoruz abi. Bu kişiden şey alınmayacak diye. Sipariş alınmayacak diye. Bir daha da götürmüyoruz. Ben de LC Waikiki'de çalıştım. Çok zor Martin. Gerçekten insanlarla uğraşmak çok zor bak. Spa selamünaleyküm, iyi yayınlar. Hoş geldin, aleykümselam. Az şeytan değilsin Burak. La Berkenay şeytanlıktan değil. Sadece sipariş verirken abi karşınızdaki bak şöyle bir şey var. Kurye senin kölen değil. Kurye aşağılık bir insan değil. Onu aşağılayamazsın abi. Şu anda ben mesela Korkuteli'ndeyim. Nereden sipariş veriyorsam gidin sorun. Şu adrese sipariş götürüyor musunuz deyin. Ben şimdiye kadar gelen kuryelere eli boş göndermem. 2 lira yaşına bağlı 2 lira 3 lira 5 lira kesin veririm yani. Çünkü zamanında ben de kuryelik yaptım. Biliyorum neyin ne olduğunu. Ne demek ya, ben tavuk dönerden 10 lira verdim. Kurye tabii ki benim <laughs> kölem alacak. Çünkü ben ne asgari ücret ve işçinin üzerinde tatmin eden bir karaktersizim. Spa hani şakasına gülüyoruz da gerçekten öyle insan çok var ya. Vallahi çok var. Hani kuryeyi insan yerine koymayan veya ne bileyim bir paket, bak şöyle ben şunu çok yaşadım abi. Kurye motoruyla, Hero'yla mesela bildiğiniz scooter'la insanların trafikte size duyduğu saygıyla scooter'la altımdaki motorla, racing motorla duydukları saygı arasında dağlar kadar fark var. En basiti bunu söyleyebilirim. Sen paketçiysen abi hiçbir kişi sana yol vermez. Hiçbir yaya böyle seni umursamaz. Ben şunu gördüm ya. Domino's'tan bir arkadaş, o zamanlar Domino's rakip firma olsa da arkadaş herkes birbirini tanıyor tüm paketçiler. Ulan bizim Domino's'tan bir çocuk adam dolmuşçunun biriyle tartışıyor. Dolmuşçu buna şey demiş, sıkıştırmış. Yol şeyden gitsene, kaldırımdan gitsene demiş eşek herif. Hani ona o dolmuşa ehliyet veren kişiyi bulmak lazım böyle, tamam mı? Mumyalayıp buzdolabına kaldırmak lazım. Ulan böyle bir mantık var mı? O taşıt, motorlu bir taşıt, onun vergisi var, onun plakası var. Kaldırımdan gitsene ne demek yani, scooter kullanan scooter'a kaldırımdan gitsene ne demek? Çocuk tartışıyordu işte. Bu arada paketçilere çok fazla bulaşmayın arkadaşlar böyle kalabalık yerlerde. Çünkü çok çabuk 5 kişi oluyoruz. Haberiniz olsun. Dayağı siz yersiniz. <laughs> Yani eğer böyle 2 saniye içinde dayak atıp kaçamıyorsanız hiç bulaşmayın. Döndüm köşeyi, döndüğüm gibi çocuğu gördüm. Yanına gittim. Zaten 1.90 boy var abi, 120 kiloyum. Adam beni görünce bir R'yi taktı zaten. Böyle sesini alçalttı. Dedim hayırdır dayı dedim. Ne oluyor dedim. Baktı biraz tersleyince zaten diğer arkadaş da mazlum anasını satayım. Sesini çıkarmıyor. Ben biraz böyle üstüne gidince adam R yaptı, geri gitti yani. Abi bu dünyaya hepimiz insanız ya. O tarz insanlar gerçekten çok var. Hani kuryeliği böyle aşağılayan, En basiti yani karşınızdaki kişinin mesela bir kızla tanıştığınızda veya bir erkekle tanıştığınızda arkadaşlar ben yurt dışında şunu yaşadım. Bir kız arkadaşla tanıştık işte. Kızla sohbet ediyoruz tamam mı? Kafeye oturduk abi. Şeye bir de Starbucks'a. Bu ara çok güzel reklam yapıyoruz. Starbucks'ta oturduk ama yurt dışındaki Starbucks'ın o donatları var ya mükemmel. Yani Türkiye'de donat yedim demeyin. Yurt dışında asıl donat yenir. Belli ülkelerde diyeyim. Yurt dışındayken abi işte Filipinler'deyken bir arkadaşla kız arkadaşla tanışacağım tamam mı? Oturduk işte okuldan sonra dedik böyle gidelim falan diye. Bir de şöyle bir şey var. Ülkemizde normalde bir kızla tanışırken ilk defa buluşmaya gidiyorsanız yani ben eve gittim, üstümü değiştirdim. Komple bir saçı falan taradık, bir şeyler yaptık, parfüm sıktık, deodorant sıktık. Kız abi okuldan çıktığı kıyafetlerle geldi. Bir de böyle bir şey var. Hani eğer bir buluşmaya gidecekseniz bir şey, özel bir şey istiyorsanız karşınızdaki kişiye demek zorundasın. Hani ona göre giyin diye demeniz gerekiyor. Böyle bir değişiklik, saçma bir şey var yani. Neyse kızla oturduk, sohbet ediyoruz böyle. Ülkeni özlüyor musun? Ne bileyim aileni özlüyor musun? Yemeklerin nasıl? Kültürünüz nasıl? Hani kızın şey demesini bekliyorum. Zaten üniversite okuyoruz tamam mı? Dil öğreniyoruz. Hani ailenin maddi durumu ne? Baban ne iş yapıyor? Annen ne iş yapıyor? Türkiye'de nasıl bir işiniz var? Yani benim statümü sormasını bekliyorum kızın. En sonunda dayanamadım, ben sordum. Ya Linda dedim hani konuşuyoruz ediyoruz dedim. Niye benim dedim hani ailemin ne iş yaptığını veya nasıl para kazandığımızı neden sormuyorsun dedim kıza böyle. Orada beynimden vuruldum. Orada hani bizim Türkiye'de insan olmadığımızı bir kez daha gördüm. Dedi ki Burak dedi ben seninle dedi ben seni tanımak istiyorum dedi. Ben senin hani toplumdaki statünü değil dedi. Ne iş yaptığını, ne para kazandığını merak etmiyorum dedi. Sen nelerden hoşlanıyorsun, ne seviyorsun veya ailenle hani Türkiye nasıl, ben bunları merak ediyorum dedi. Senin paran beni ilgilendirmiyor dedi. Anlatabiliyor muyum? Bir insanı tanırken bile mesela yani o 3. sınıf ülkesi dediğimiz Filipinler'de bile yani kız böyle bir cevap vermişti bana. Düşünün bizim ülkemiz nasıl abi? Instagram'da biriyle tanışacaksan girersin profiline bakarsın, aa tıp okuyor bu çocuğa yürülür. Aa veteriner Google bu kıza yürülür. Ülkemizde artık biriyle tanışma, evlenme işleri şeye dönüştü. Yaptığı işe dönüştü. Statüye, kazandığı paraya dönüştü. O yüzden evlilikler mutsuzluk. O kızla evlenecektin kaptan. Vallahi Hüseyin geldiğime yemin ediyorum Türkiye'ye döndüğüme bazen pişman oluyorum. Hanımlar beyler sevgili Twitch geldiğiniz için teşekkür ediyorum efendim hepinize. İyi geceler dilerim. Aynı zamanda sevgili YouTube Pazar Sohbetlerimiz serisinin kaçıncı videosu bilmiyorum. Gelir mi size onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal gelir ama çarımızı bozuyoruz. Haberiniz olsun sizlerin de. Videomuza gelen, izleyen, like atan, yorum yapan herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aynı zamanda Twitch tarafına gelen arkadaşlarımıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir sonraki yayınımızda unutmayın her akşam 21.00'da Twitch'teyiz. Pazarları hariç ailemizle geçiriyoruz. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek efendim. Oyun Kaptanı'ndan hoşçakalın. Bino Game ailesiyle mutlu kalmayı unutmayınız. Herkese iyi geceler.